Kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Yine çok güzel bir model anlatımı yapacağım bugün sizlere. Benim şöyle çok güzel kırmızı bir ipim var. İki kat öreceğim onu. Modelim iki ve katlarından oluşan bir model arkadaşlar. Ben şöyle 20 tane ilmek attım şişime. 3,5 numara şişle öreceğim. Evet, eğer sizler de hazırsanız ben hemen modelimin yapımına geçmek istiyorum. Modelim her 4 sırada bir kendini tekrarlayan bir model arkadaşlar. Hemen modelimizin ilk sırasını düz örüyoruz. Bu da modelimize ait arkadaşlar. Birinci sırayı düz örüyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Kenar ilmeğimi de düz örüyorum arkadaşlar. Bir sırayı düz ördük. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Burada da bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Ters örerken ilmeklerimizi çok sıkmayalım arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar bol örmeye çalışalım. Her türlü örgü çeşidinde kullanabileceğiniz bir model paylaşımı yapıyorum. Eğer videomu sonuna kadar izlerseniz arkadaşlar, siz de bana hak vereceksiniz. Çok güzel bir model. Bu modeli daha önce başka bir yerde görmedim ben arkadaşlar. Örgümün ikinci sırasında bu şekilde ördüm. Şimdi bakın arkadaşlar, düz ördük. Şöyle biraz yerimi değiştirmem lazım. Güneş vuruyor arkadaşlar. Bilmiyorum böyle rahat görebilecek misiniz? Örgümü örerken kenar ilmeğimi aldım. Şimdi şu iki ilmeğimi bu şekilde bir kesiyorum arkadaşlar. Burada iki düz ilmeğim, şu iki düz ilmeğimi Kesiyorum. Örgümüzün ön yüzündeyiz ve 3. sırasındayız. İlmeklerimizi 2 2 kesiyoruz arkadaşlar. Ama şöyle arka yüzünden girerek. İkişer ikişer ilmeklerimizi kesiyoruz. Bu şekilde. Son kalan kenar ilmeğimizden önceki iki ilmeğimizi de şöyle bir kestik ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Burada ilmek sayımızı gördüğünüz gibi azalttık arkadaşlar. Ben şu havanın şeyinden hiç bugün memnun değilim arkadaşlar. Kar yağdı, yağmur yağdı, fırtına vardı. Her türlü şeyi yaşadık. Evet, kenar ilmeğimi aldım. Bakın şimdi hemen şu ilk ilmeğimi düz örüyorum. Gelirken ilmeklerimizi azaltmıştık arkadaşlar. Burada şu ara yerden ilmek çıkarıyorum. İlmek sayımızı yine aynı sayıya getirmek için. Yine yanındakini düz örüyorum. Ve aradan isterseniz şunu şöyle şişinizin üstüne de alabilirsiniz. Bu şekilde de örebilirsiniz. Siz nasıl isterseniz arkadaşlar. Ben burada şu ara yerden şöyle giriyorum. İlmeği örüyorum düz olarak. Yanındaki ilmeği de yine düz örüyoruz. Yani bu sıramız da düz arkadaşlar. Örgümüzün 4. sırası ve arka yüzündeyiz. Gelirken ilmeklerimizi ikişer ikişer kesmiştik. Şimdi giderken düz örüyoruz ve aradan şöyle ilmek çıkararak şu ilmekleri de düz örüyoruz.
Şu kenar ilmeğimle son ilmeğimin arasından da yine şöyle ilmek çıkarmamız lazım arkadaşlar. Yoksa modelimiz kayma yapacaktır. Evet. Dördüncü sırası arka yüzü modelimizi bir kez kurduk arkadaşlar. Şimdi henüz hiçbir şey belli değil. Modelimiz biraz ördükçe çıkacaktır. Örgümüze ilk başladığımızda yaptığımız işlemin aynısını yine yapıyoruz arkadaşlar. Ne yapmıştık? Bir sıra düz örmüştük. Modelimizi ikinci kez kuruyoruz. Birinci sırası ve ön yüzündeyiz. Bir sıra ilmeklerimizi sonuna kadar bu şekilde düz örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Evet, bir sıra düz ördük bayanlar. Şimdi örgümün arka yüzündeyim ve ikinci sırasındayım. Bu sırada yine bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Sıra sonuna kadar gelirken bir sıra düz ördük. Şimdi giderken bir sıra bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Örgümüzün ikinci sırası ve arka yüzündeyiz. Arka yüzünde ters ilmeklerimizi ters örerken ilmeklerinizi çok sıkmazsanız düz yüzünde örmeniz daha kolay olacaktır hanımlar. Evet, ikinci sıramızı ördük. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi aldım. Yine bakın şu iki düz ilmeğimi birden kesiyorum arkadaşlar. Ama arkadan böyle arkadan alarak ilmeklerimizi şöyle 2 2 kesiyoruz. Eğer sıkı ördüyseniz şöyle biraz şişinizle içine girip bollaştırabilirsiniz. Onun için ters yüzünden gelirken ilmeklerinizi biraz bol tutarsanız daha kolay öreceksiniz örgünüzü.
Son kalan iki ilmeğimi de bir kestim ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Modelimizi ikinci kez kuruyoruz hanımlar. Çok hoş, şık bir model. Kenar ilmeğimi aldım. Yanındaki ilmeğimi hemen düz örüyorum. Ve yine bakın aradan ilmek çıkarıyoruz arkadaşlar. İlmeklerimizi yine aynı sayıya getirmek için gelirken ilmeklerimizi ikişer ikişer kestik. Ve arka yüzünde ister şişinizle şöyle üstüne alın, böyle örün. İsterseniz şöyle normal şişinizle hemen içine girin ve ilmeği örün. Modelimizin dördüncü sırası arka yüzündeyiz. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz ve arada ilmek çıkarıyoruz arkadaşlar. Son kenar ilmeğimizden önce de bir ilmek çıkarmamız gerekiyor. Yoksa ilmeklerimizde eksiklik olacak ve modelimizde kayma olacaktır. Evet, ikinci kez kurduk modelimizi. Bakın arkadaşlar. Ben şöyle biraz modelimizi ilerleyip tekrar geleceğim. Evet sevgili hanımlar. Ben bu kadar ördüm. Örgümü geldim yine. Çok güzel bir model. Umarım beğenmişsinizdir örgümü. Her 4 sırada bir kendini yeniliyor modelimiz arkadaşlar. Gördüğünüz şöyle bir duruşu var. Burası örgümün ön yüzü. Şurası da örgümün arka yüzü bayanlar. Yelek örebilirsiniz, hırka örebilirsiniz, bere örebilirsiniz, atkı örebilirsiniz arkadaşlar. Bebek örgüleri örebilirsiniz, süveter örebilirsiniz. İstediğiniz her örgü çeşidinde bu modeli kurmanız mümkün. Çünkü çok hoş, her türlü örgüye de gider. Evet, bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Modelimi sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.